Selam, bugün çiçek vlog ve kendi siparişimi hazırlayacağım. Kendi siparişimi büyük ihtimalle hazırlamam. Pes geçerim çünkü video çok uzun olur. O yüzden direkt hemen çiçek vlogun şeyine geçelim, siparişine. Geçtik. <laughs> İlk öncelikle pembe fosforlu kalem istemiş. Koyalım. Ondan sonra bir tane uçlu kalem istemiş. Ben şu ikisi arasında kaldım. Şunu koyacağım. Klobox istemiş. Klobox'un burada. Hemen durdurup alıp geliyorum. Ve aldım. Mavi Klobox ve hediyeler. Mavi kendi, kendi yaptığım sticker. Bu arada alttan kitaplar devriliyor. <laughs> Neyse. Burada şey minyatür kalem ve alt taraftan koyacağım hediyeyi. Son hediyeyi. Şöyle baykuş şeyi koyacağım. Süs. Ve teşekkürler. Teşekkür kartı. Siparişimiz hazır. Ve siparişlerinizi bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Goodbye.